Yunanistan gerginlik politikasıyla ne amaçlıyor? 2020 yılı yaz sonu sonbahar başındaki dönemi Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin savaş gemilerinin koruması altında yürüttüğü sismik araştırma ve sondaj faaliyetlerinin Yunanistan'la yol açtığı büyük gerilimle hatırlıyoruz. Galiba 2022 yazı da iki komşu arasında Ege ve Akdeniz'de hava sahasında Yunanistan'ın Türk savaş uçaklarına radar kilitleme hadiselerinin yoğunlaşması ve Girit Adası'ndaki Rus yapımı S-300 hava savunma sistemlerini de bu amaçla devreye sokmasıyla hatırlanacak. Yalnızca Ağustos ayının son haftası ve civarına denk düşen kısa bir zaman kesiti içinde meydana gelen ve gerilimin yükselmesini tetikleyen olayları kısaca kayda geçirelim. ABD'nin bombardıman uçağına refakat eden Türk F-16'larına kilitleme. Bu gruptaki hadiselerden birincisi 22 Ağustos tarihinde Akdeniz'in uluslararası hava sahasında uçan ABD'nin B-52 tipi uzun menzilli stratejik bombardıman uçağına eşlik eden 4 Türk F-16'sına Yunan savaş uçakları tarafından hedef tespiti yapılarak radar kilidi atılmasıdır. ABD'nin B-52 uçağının geçişi ABD'nin bombardıman görev kuvveti çerçevesinde planlayıp NATO kapsamına aldığı bir faaliyet olarak icra ediliyor. Bu faaliyetin planı üzerindeki çalışma 2 Temmuz'da başlamış ve NATO müttefikleri ile de koordine edilmiş. ABD özellikle Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrasında Avrupa hava sahasında B-52 uçuşlarını artırmış bulunuyor. Öğrenildiğine göre bu uçuş sırasında Türk F-16'ları Akdeniz'in uluslararası hava sahasında iki kez taciz ediliyor. Biri Dalaman'ın güneyinde, diğeri ise Rodos adasının güneyinde. İlginç bir ayrıntı, bu hadiseden 4 gün sonra 26 Ağustos tarihinde bu kez Yunan savaş uçaklarının refakat etmiş olması ABD'nin B-52 bombardıman uçağına. Özetle ABD'nin planladığı NATO'nun Avrupa'daki hava harekat merkezinin bilgisi dahilinde gerçekleşen bir uçuş söz konusu. Radar kilitlemesi yapıldığı sırada ABD'nin bombardıman uçağının da sahnede olması, daha doğrusu faaliyetin merkezinde yer alması kaçınılmaz olarak ABD'yi de meselenin içine çekiyor. NATO deniz muhafaza görevi yapan uçağı da kilit. İkinci hadise bir gün sonra 23 Ağustos tarihinde meydana gelen ve Türk kamuoyunda da büyük tartışma yaratan Girit Adası'ndaki S-300 hava savunma sistemlerinin radarlarının Rodos'un güneyinde uluslararası hava sahasında uçan Türk F-16'larına kilitlemesi. Bu uçuş Türk tarafının önceden NATO'ya da bildirildiği bir eğitim faaliyetiydi. Üçüncü hadise 24 Ağustos'ta Yunan F-16'larının yine Türk F-16'larına kilit atmaları suretiyle yaşanıyor. Geçen hafta Perşembe günü yaşanan dördüncü hadise NATO'yu çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü doğrudan NATO tarafından tasarlanmış NATO Deniz Muhafızı Harekatı görevini icra eden Türkiye'nin bir deniz karakol uçağına kilit atılıyor Yunan savaş uçaklarınca. Burada doğrudan bir NATO faaliyeti yürütülüyor. P-235 diye adlandırılan deniz kuvvetlerine ait kasa tipi deniz karakol uçağı Rodos'un güneyinde 136 saniye, daha sonra İstanköy Adası'nın güneybatısında 53 saniye radar kilidine maruz kalıyor. Bu hadisenin yarattığı ironik durum, Yunanistan'ın radarlarını bariz bir NATO faaliyetine kilitlemiş olması.
Yunanistan bilinçli tırmandırıyor. Yunanistan'ın bu yılki radar kilitleme olayları rakamlara döküldüğünde bundan önceki yıllara kıyasla bir artış yönelişinin olduğu anlaşılıyor. Bu yıl ilk 8 ay zarfında deniz ve hava araçlarıyla Türk hava sahası ve denizde Yunanistan tarafından toplam 1123 ihlal ya da radar kilidi tacizi gerçekleştirilmiş. Yunanistan bu engellemelerini Türk askeri uçakları tarafından Atina Fir sahasına yapılan girişlerde uçuş planı verilmediği tezine dayandırıyor. Buna karşılık uluslararası hukukta Fir bölgesi sorumluluklarını düzenleyen 1944 tarihli Chicago Uluslararası Sivil Havacılık Konvansiyonu'na göre askeri uçuşlar için uçuş planı verilmesi gibi bir zorunluluk bulunmuyor. Buna rağmen ısrarla bu gerekçeyi getirerek yaptığı engellemelerdeki artış aslında Yunanistan'ın bilinçli bir şekilde gerilimi tırmandırma siyasetine yöneldiğini gösteriyor. Bu noktada özellikle ABD'nin B-52 bombardıman uçağına refakat eden ya da NATO adına keşif faaliyeti yürüten Türk uçaklarına bile radarlarını kilitlemesi, Yunanistan'ın NATO ve ABD'yi de işin içine çekme arayışında olduğuna işaret ediyor. Bir tarafta iç politika hesapları, Yunanistan bu stratejisiyle neyi amaçlıyor? Yunanistan'ın bu stratejisinin gerisindeki faktörleri değerlendirmeye dönük birçok görüşe rastlamak mümkün. Öncelikle Mitsotakis hükümetinin önümüzdeki yıl seçime gidecek olması nedeniyle iç politika nedenleriyle bilinçli bir tercihle Türkiye ile gerilim siyasetine yöneldiği yaygın bir görüş. Emekli Büyükelçi Tugay Uluçevik, dün Cumhuriyet'te yazdığı Yunanistan'ın tacizleri başlıklı değerlendirmesinde bu nedenleri tahlil ederken dinleme skandalı ile zor durumda olan Mitsotakis hükümetinin kamuoyunun dikkatini dışarıya çekme amacıyla Türkiye ile bir gerginlik manevrasına giriştiğini belirtiyor. Büyükelçiye göre daha tehlikeli görünen bir diğer neden ise Yunanistan'ın ABD'deki Biden yönetiminden almakta olduğu ölçüsüz siyasi ve askeri destekten cesaret bularak Ege'de bazı emri vakilerde bulunmak amacıyla Türkiye'yi kararlılığını test etmek niyeti de olabilir. Diğer tarafta Türkiye'yi batıdan uzaklaştırma arayışı. Burada Mitsotakis hükümetinin 23 Ağustos tarihli hadisede Girit'te bulundurduğu Rus yapımı S-300 hava savunma sistemlerini de bu gerilim stratejisi çerçevesinde Türkiye'ye karşı devreye sokmuş olmasının gerisindeki saikleri tahlil etmek gerekiyor. Askeri konulardaki uzmanlığıyla tanınan Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Serhat Güvenç'in yaptığı bir değerlendirme bu bakımdan dikkat çekici bir içerik taşıyor. Profesör Güvenç, Medyascope için kaleme aldığı Yunanistan'ın acelesine başlıklı yazı, Yunanistan'ın da Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S-400 hava savunma sistemlerini aktive etmesini kendi çıkarları açısından yararlı bir gelişme olarak görebileceği tezini işliyor. Yunanistan'dan Ankara'yı S-400 sistemlerini aktive etmeye zorlayacak yeni hamleler ve tacizler gelebileceğini belirten Profesör Güvenç'e göre çünkü S-400'lerin aktive edilmesi durumunda Türk-ABD ilişkileri geri dönülmez biçimde zarar göreceği gibi Türkiye NATO içerisinde de tamamen yalıtılacaktır. Son haftada yaşadıklarımıza bakınca Atina'da bir kez daha Türkiye'nin Batı dünyasından çıkartılması gerektiği düşüncesinin güç kazanmış olabileceği akla geliyor diyor Profesör Güvenç ve ekliyor. Atina Ankara'da karar süreçlerine etki etmek ve hatta Avrasya seçeneğini savunanların elini güçlendirmek peşinde gibi duruyor. Bu strateji yeterince zorlanırsa Türkiye'nin ölçüsüz tepki verebileceği varsayımına dayanıyor. Türkiye cephesine bakınca İşte Yunanistan'daki Miçotakis hükümeti bütün bu hesaplarla Türkiye karşısında bilinçli bir tırmanma siyasetine yönelmiş olabilir. Türkiye'yi batıdan daha da uzaklaştırma hedefinin peşine düşmüş olabilir. Peki Türkiye cephesine baktığımızda ne görüyoruz? Yunanistan gibi Türkiye'de seçime doğru yol alırken Türk-Yunan ilişkilerini önümüzdeki dönemde nasıl bir tablo bekliyor? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konudaki son açıklamaları nasıl değerlendirilebilir? Bu sorulara da yarın yanıt vermeye çalışalım. Son dakika, Bakan Akar'dan savunma sanayi mesajı seçim değil zorunluluktur. Türkiye'nin lider ülke olarak yer aldığı Orta ve Doğu Avrupa'nın en büyük askeri fuarı MSPO Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı düzenlenen törende konuşan Bakan Akar, yerli üretimi bir seçim değil zorunluluktur dedi. Türkiye'nin coğrafi konumu ve karşılaştığı zorlukların düşünüldüğünde güçlü ve saygın bir silahlı kuvvetlerin varlığı gerekliliğinin ortaya çıkacağını belirten Akar, bunun sadece iyi eğitilmiş personel ile değil, aynı zamanda bu personelin yüksek teknolojiye sahip silah, sistem ve teçhizatlar ile donatılması ile mümkün olabileceğini vurguladı. Söz konusu silah, sistem ve teçhizatların yerli ve milli imkanlarla üretilmesinin önemine değinen Akar, çeşitli malzemelere ilişkin satın alım kısıtlamalarıyla karşılaşmamız, dış tedarikçilere olan bağımlılığımızı azaltmaya yönelik kararlılığımızın sadece artmasına yol açmaktadır. Bu bağlamda savunma sistemlerinin yerli üretimi bir seçim değil zorunluluktur. Bitmez tükenmez gayretimize, cesur ve fedakar karacı, denizci ve havacı personelimizin gereksinimlerini karşılama ihtiyacı yön vermektedir dedi.